Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Mini World oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Ee, ben şimdi A T V yaptım. Şu haritamız vardı yani bizim, böyle tır yapmıştık. Bir de küçük bir araba yapmıştık. Yani onu ben kırdım. Yani iki tane video çektim. İkisi de olmadı. Sonra şimdi de A T V yaptım böyle bakın. Tekerlekleri bukta kalacak diye düşünüyorsunuz değil mi? Havada falan. Bakın plakaya bakın. elli beş motorun M T R'si, sonra da iki yüz dokuz. Öyle kafadan salladım. Bakın A T V gördünüz mü bak. Şimdi de bakın burada şey değil. Buğulu değil. Gördünüz mü? Bakın burada buğulu. Öyle. Bakın iki kişilik böyle bir şeyimiz. A T V'miz. Bir de hafif ya. Şey ee, nasıl diyeyim? Hızlı gidiyor. Dın dın darararan. Şimdi inelim. Dur ya. Buna şey takalım, roket takalım. A a a. Çıkaranamazın karanası ya. Oo, bir dakika. Uçacak şimdi arkadaşlar, bakın. Şöyle yapıyorum. Araç bu değil. altmış. Yolcu koltuğunu kırdım. Allah, her şeyi kırdım. Tamam bu. Başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil. Başka bir şey. Aa, dur. Merdiven bloğu nerede? Buradaymış. Tamam pardon, görmemişim. altmış Ama kır. Ha. Kaldım ya burada. Aa, gördün mü? Kırdım mı? Kırdım mı? Ne diyor ya? Bu sefer dakikaya iyi dikkat edeceğim. Dakikayı yapmayınca şey oluyor. Neydir o? Neydi o ya? Adını unuttum bak. Dakikası çok oluyor, sonra YouTube on beş dakikadan uzun videoları almadığı için ben videoyu boşuna çekmiş oluyorum.
Tamam, bu araba şimdi uçacak. Ne diyorsunuz, uçar mı uçmaz mı? Uçmaz ya. Ne uçması? A T V uçar mı? Allah Allah. Mal mıdır nedir bir de soruyor. Değil mi? Şu anda öyle diyorsunuz değil mi? Doğruyu söyleyin. Doğruyu söyleyin yavrucuklarım benim. Orada boşu boşuna konuşuyorum. Hiç kimse izlemiyor. Bakın. Ne yapacağım şimdi? Şuraları da koy. Uf var ya bu yanacak yanacak ne yanacak? Ha, yanacak mı? Aa, gerçekten mi? Aa. <laughs> altmış Şöyle. Hemen bakalım. Of. Bakın uçacak şimdi. Uçacak bir de ileri gidecek. Gördünüz mü? Da çok ileri gitme yapmışım. Birazcık oradakileri kırıp aşağı koymam lazım. Şöyle mesela buradakini kırıp aşağı koysam daha iyi. <laughs> Ne oldu bu? Oha lan. Çok iyi. Yüksekten düşünce de bir şey olmaz. Mesela ay ben gitme, gitmek istediğim yere uçup da gitmek istiyorum diyorsunuz. Ve geliyorsunuz. Roket tuşuna basıyorsunuz. Boom diye sizi götürüyor. Allah! <gasps> Çarpacağımızı biliyordum. Ay kırıldı bir yer. Ön kırıldı. Ya ben nasıl duruyorum orada? Uuu. Gidiyoruz şu anda. Bakalım nereye kadar. Yine şöyle hemen dönelim. Ay ben gideceğim yere keşke uçarak gitsem. Hayalim ya diyorsunuz değil mi? Uuu diye roketlere basıyorsunuz ve sizi uçarak yerinize götürüyor. Bakın geldik. Allah. Hii. Dur o tarafa değil, o tarafa değil, o tarafa değil. Lütfen. Bu arada Emir bu videoyu izliyorsa Mini World indirsin. Onunla beraber oynarız. Hoppa. Havada vurdum. Neyse bu videodan da bu kadar olsun mu? Olmasın. Yok. Olmasın. Çünkü daha altı dakika olmuş.
Tam bir tane harita indirip onu oynayalım işte. Hemen. Çoklu oyuncu. Neler var? Devreye gireyim hemen. Orada belki bir şeyler vardır. Bunlar var. Among Us. Yok. Hepsi kırmızı karakterle oynarız. Ha, buna girelim. Video yedi dakika olmuş. Hiç yoktan iyidir, ne güzel. Evet, indirildi hemen. Dın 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 dın. Evet. Bana niye elmas şeyden vermedin de bundan verdin kardeşim? Bak ayıp oldu şimdi ya. Bu ne? Hmm. Ha, bomba mı atıyor? Bir dakika. Evet. Sandıklarda ne var? Sandığı açamıyorum ki. Oo, havai fişek gençler diyeyim. Al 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 al. Full mu havai fişek var? Yo, aa bak elmas bak. Duydu beni kesin. Bombaları da al. Sonra bunları alalım. Şey, bunları giyelim daha doğrusu. Tamam. Çakmak, çakmak ne işe yarayacak? Lavlar ne işe yarayacak? Silahlar koymuş. Çakmak koymuş yine. Çakmağı ne yapacağım? Çakmak ne yap? Aa, T N T varmış. O zaman şunlardan alalım. Adamın yaptıkları şeye de bakarız. Adamın yaptıkları yalnız. Adamın yaptığı şeyler değil de. Şunları da at. Hiç gerek yok. Süsü dağıt. Tamam. Şeye gir. Tamam. Havai fişekleri at. Şunlara gelelim bakalım. Neler yapmış. Bu ilk böyle bir şey. Aa, bir dakika. Zoom yapabiliyoruz böyle. Bu, bu da böyle. Bu ne? <gasps> Ne oluyor lan? Ananı. Bu ne? <gasps> Allah aşkına lütfen. Ölecektim az daha. Bunu aç. Uçak gidiyor şu anda galiba. Lan düşecektim ya, bak ben buradan şimdi gitsem düşsem ne olacaktı? Gidemiyorum çünkü. Lan. Şundan full alalım. Tamam, başka araba. Aa şu. Bundan da al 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 al. Da alamıyorum. Lan şu ananı. Al işte yaptığı şeyler burada. Onayla, onayla. Kaldığım yerde devam edecekmişim. Yok canısı. Video izleyerek cevap, devam et. Devam et. Ücretsiz video izleyerek. E, kayıttayım, tamam. Video on dakika olmuş. Tamam. Ya. Ben aşağı düşüyorum buradan, nasıl geçeceğim? Aa bir dakika, o patlatmaydı değil mi? Doğru, Allah belasını versin ya. Koy şunu, koy koy koy. Devam et. Abi neden olmuyor? Çık haritadan çık. Sinirlerim bozuldu yine. Başka harita indirip oynayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haritayı yükleyip oynayacağız. Ne var ya? on bir dakika olmuş video. Daha dört dakikamız var. Yok üç dakikamız. Granny iki var. Başka. Ay ay. Başka da harita yok lan. Bu videodan da bu kadar alık olsun. Bu, bu ne diyorum la ben? Konuşamadım. Bu kadar alık alık. Hadi o zaman bu videodan da bu kadarlık olsun. Oha! Gerçek Minecraft'takinin aynısını yapmış. Gerçek Minecraft'takinin Minecraft anan. Neyse tamam, bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Size görüşürüz. Ee, ben artık ne yaparım bilmiyorum. Modern O P S çekerim mesela şu oyun. Bakın nerede o? Ha şu. Bakın görüyor musunuz? Mini World'ün yanında bu. Minecraft'ım da yüklü, mod yüklemem de yüklü. Sonra burada ağır çekim şeyi yüklü.
Öyle işte, bakın Car Parking de burada. Neyse, o zaman bu videodan da bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine diyeceğim bakın. Allah'ını seviyorsanız abone olun kanalıma. Bildirimleri açın, like atın. Yorum yazın, bir de beni Instagram'dan takip edin. Instagram ismim G K Deniz on bir, artık bıktım. Allah'ını sevmiyorsanız da bunların hiçbirini yapmayın. O zaman hadi size görüşürüz. Adios amigos.